Köpekler ve çocuklar, mutlaka dikkat edilmesi gerekenler. Bir önceki videomuzda köpeklerle büyüyen çocukların neden mutlu olduğunu ve tüm artılarını sizlere anlatmıştık. Ama bu ilişkinin bazı zorlukları ve dikkat edilmesi gereken noktaları da var. İşte bilmeniz gerekenler. Fiziksel güvenlik. Çocuklar köpeklerin vücut dilini anlamayabilir. Kuyruk sallamanın her zaman mutluluk anlamına gelmediğini bilmeyebilirler. Bu yüzden her zaman yetişkin gözetimi şart. Aşırı heyecan. Çocuklar köpeklerle oynarken kontrolü kaybedebilir. Bu da kazalara yol açabilir. Özellikle büyük ırk köpekler yanlışlıkla çocukları itebilir. Hijyen ve alerjiler. Çocuklar köpeklerle oynadıktan sonra ellerini ağızlarına götürebilir. Bu yüzden temizlik çok önemli. Ayrıca alerji riskine dikkat edilmeli. Beslenme ve oyuncak paylaşımı. Köpekler yemek yerken veya oyuncaklarıyla oynarken kendilerini koruma içgüdüsü gösterebilir. Çocuklar bu durumu yanlış anlayıp tehlikeli bir harekette bulunabilir. Sonuç olarak köpekler ve çocuklar arasında harika bir bağ kurulabilir. Ama bu bağın sağlıklı olması için dikkatli bir yaklaşım şart. Bu videoyu köpekli ve çocuklu arkadaşına gönder, onun da dikkat etmesini sağla. Daha fazla bilgilendirici video için abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın.